Yaptı. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimini gerçekleştiren e, ya da buna girişen e, FETÖ örgütü e, en büyük argümanı şuydu FETÖ'cülerin, ki kendi akademisyenleri ve daha sonra e, ki ifadelerinde de ortaya çıktı bu. Ya toplum milli iradesine sahip çıkmaz. Türkiye'de toplum sandığa gider, oy verir ama zoru görünce e, kesinlikle sokağa çıkıp da o oy verdiği insanlara sahip çıkmaz. Bizim tarihsel tecrübemizde böyle bir şey yoktur. Hatta darbecilerin biliyorsunuz en fazla e, ilham aldıkları, e, hatta geçtiğimiz günlerde Cemil Koçak'ın da bir röportajı vardı. O da aynı şeyi vurguluyor. En fazla ilham aldıkları darbe yirmi yedi Mayıs darbesi. Askeri kütüphanelerden yirmi yedi Mayıs darbesini yapan e, isimlerin anılarını son aylarda sık sık alıp e, okumuşlar e, FETÖ'cüler ve darbe bildirisine de baktığımızda üç aşağı beş yukarı o NATO'sundan e, laiklik ve Kemalizm vurgusuna kadar e, belli güncel şeyleri değiştirmişler sadece. Bir şey yirmi yedi Mayıs darbesi ve bir junta darbesi. Ama toplum ne yaptı? İşte o topluma dayatılan işte biz yapamayız, biz beceremeyiz şeyini toplum o gece e, kırdı. Ya daha doğrusu tarihin çöp sepetine fırlattı, attı. Rahmetli Hasan Celal Güzel'le e, Kriter Dergisi için bir söyleşi yaptım Ankara'da. E, o tabii bu tarihsel meseleleri de onunla konuştuk. on beş Temmuz'da nasıl millet sokağa çıktı diye sordum ona. Yani nasıl oldu bu? Böyle bir tarihsel arka plan varken bu nasıl oldu diye. O tabii toplumumuzla alakalı, milletimizle alakalı güzel cümleler kurdu, iyi şeyler söyledikten sonra şunu söyledi. Dedi ki liderini bulan toplum on beş Temmuz'da şaha kalktı. Burada siyasal e, iradeyi de ortaya koymak, o da çok önemli ve on beş Temmuz'da Türkiye siyasetiyle, e, siyasi lideriyle, e, Cumhurbaşkanıyla ve milletiyle birlikte o batıdan e, biraz da oryantalist bir bakış açısıyla kendisine dayatılan ya işte sen yapamazsın, sen edemezsin, zoru görünce sen işte tırsarsın yaklaşımını darmadağın etti. Tarih çöp sepetine fırlatıp attı. Bunu o milli irade konusunda yaptı Türkiye ee, ve ondan sonra da daha doğrusu başlayan bir süreçti. Milli savunmada, sağlıkta müthiş bir e, aşamaya gelmiş durumda Türkiye. Demek ki o bir şey, hani e, bir perde, yani onu bir geçince birçok alanda arkası gelebiliyor. Yani sanki öyle bir e,